Şimdi bunu açacağım.
Evet arkadaşlar, bugün Zelal Alperen'le beraber sürpriz yumurta açıyor. Bakalım içinde ne çıkacak.
Acaba onun içinde ne çıkacak? Ocak mı acaba?
Bakalım, bilmiyoruz. Ne çıkacak?
Ocak. Ben ocak dedim.
Alperen mısır canavarı. Döküldü. Ama sen döktün.
Evet. Aa, oyuncak.
Ne çıktı?
Bu çıktı. Ay. Bir şey oldu. Düştü.
Düştü. Tamam, hemen alalım.
Allah.
Sende de var mı parçası?
Ver.
Ah, ağzına mı koydun?
Ağzımı kaçırdım. Evet. Şimdi aç.
Sen ne yapıyorsun Alperen? Mısır mı yiyorsun?
Al. Aa! Bak. Of ya.
Ne oldu?
Yapamıyor.
Ne oldu? Mısır güzel mi? Hmm, güzel.
Ya arkadaşlar takın.
Ama biz takamıyoruz.
Ben alın. Arkadaşlar bak ne buldum.
Ne buldun?
Yapışkan.
Ama takmadın Zelal.
He? Ya yapamıyorum ki ben. Abone, et, abone olun, like atın. Baba. Baba.
Evet, Zelal bunu yapamadı.
Baba. Baba. Bunu yap. Aç.
Zelal yapamadı.
Al. Ay, içinde başka bir şey var ya. İçinde.
Aa Zelal, sanırım kelebek bu. Evet.
Bak bu da kelebeğin bir şeysi.
Tamam, şimdi in buradan. İn buradan gel yapıştıralım. Evet, şu kelebeği yapacağız şimdi, yapıştıracağız. İçinden çıkanı Zelal yapamadı. Zelal gel burada beraber yapalım. Aa, yoksa denizli. Bak bu deniz kızı mı? Bu da kelebeğin başlığı mı?
Nerede bu?
O elindekini önce yapıştıracaksın. Oraya değil. Onlar önce onları birleştireceksin.
Aa. Yiyecek var bunun içinde.
Zelal.
Yiyeyim mi?
Onu bırakır mısın? Gel bunu yapıştıracağız.
Arkadaşlar bakın.
Evet tamam o.
Sonra yeriz değil mi?
Evet.
Nerede?
Zelal gel şimdi. Bakalım.
Nerede?
Zelal.
Nerede?
Ama biz şimdi ne yapıyoruz?
Yapıştırınca mı yapacağız? Onu yiyeceğiz.
Bak şimdi bu fotoğrafı da oraya yapıştıracaksınız.
Bir dakika.
Fotoğrafa bakıp yapabilirsiniz. Zelal o fotoğrafı aç.
Aa! Ya bir şey var üstünde. Aa, kız kelebek.
Evet, kelebeklim kız.
Bak baba.
Zelal bakalım.
Beceremedim mi? Ne yaptım?
Böyle.
Aa, şunun gibi olacakmış.
Hmm. Şöyle. Tamam. Ama yapışkan nerede?
Tamam, bu elimdeki yapışkan kız.
Hmm, tamam. Tamam o zaman ben yaptım.
Baba gördün mü ben de.
Efendim. Tamam Zelal git onu al elinden gel. Evet, o diğeri de öbür tarafına.
Aç çabuk. Aç.
Bu da yapışkan zaten birbirini tutar. Zelal gel.
Ne?
Şöyle bir kelebek olacak. Bakalım yapabildiniz mi? Yan yana getir.
Bir dakika.
Yapamadı ya.
Yaptım kızım.
Baba ya yapamıyorsun.
<laughs> Yaptım.
E çikolata nerede?
Evet bak aynısı oldu.
E çikolata nerede?
Zelal aynısı oldu.
Gördüm.
Evet arkadaşlar, bir sürpriz yumurtamızın oyuncağını yaptık. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.
Aferin.